Gel. Evet. Ormana gelmiştim. İki tane köpek geldiler. Çok susamışlar. Onlara şimdi yanımda folyo vardı. O folyodan bir su kabı yaptım. Bak nasıl içiyorlar. Korkmayın. Bu güven meselesi. Ben onlara güven verdim. Çok susamışlar ya. Hay maşallah. Güzel besililerdi ama nereden geldiler acaba? Biraz yaşlanmışlar. Bakalım içecekler mi daha? Gençler. Biri dişi biri de erkek. Afiyet olsun. Şimdi köpeklerde şöyle bir şey var. Siz onları su verirseniz, beslerseniz, doyurursanız karnını, onlar sizi sahipleniyorlar direkt. Şimdi bunlar bak benim yanıma yattılar. Artık buradan bir yere gitmezler.